Merhabalar arkadaşlar, ben Ferhat Erdoğan. Size iyi limitli günler diyelim. Limitlisiniz. O zaman sürekli olma ihtimaliniz var. Sürekliliği sağladıysanız, sürekliliğiniz varsa o zaman türevlenebilirsiniz arkadaşlar. O zaman türevli olabilmeniz için ne olması lazımmış? Limitli, sürekli, o zaman türevli oluyorsunuz. Haydi o zaman limit sorularını çözmeye başlayalım. Limit nedir arkadaşlar? Limit yaklaşmak demek. Yani bir noktaya yaklaşmak demek. Teğetini alarak tabii herhangi bir noktaya. Şimdi limiti şöyle ben bir tanımlayayım arkadaşlar. Limit x herhangi bir noktaya, A noktası olsun, sağdan, yani büyük değerlerden demektir. Fonksiyonumuz fx olsun. Yaklaştık. Limit A'ya, x'e, A'ya soldan yanaştınız. Fx oldu yine fonksiyonum. Eğer bir sayı eşit oluyorsa, bir reel sayı eşit oluyorsa o zaman bu limiti vardır. O zaman şöyle diyebilir miyiz arkadaşlar? Limitin olabilmesi için sağdan limit, soldan limit, yani sağdan yaklaştığım zaman, daha doğrusu ikinin büyük değerlerine yaklaştığım zaman veya ikinin küçük değerlerine yaklaştığım zaman ikisi de aynı noktayı gösteriyorsa limiti var demektir arkadaşlar. O zaman şuradan bir bakalım haydi. Evet, e, fonksiyonun her x gerçel sayısı için limitli olduğuna göre, bak arkadaşım ne diyor? Limitli olduğuna göre diyor her noktasında. O zaman ne demeniz lazım arkadaşlar? Eksi bire yaklaşırken sağdan bu nedir? Soldan yanaş, küçük değerlerden yaklaşmışım. O zaman yapalım. Eksi bir yerine yazdım. Eksi a eksi b. Kime eşit olacak? Soldan yaklaştım. Eksi bire küçük değerlerden yaklaştım. Bu. Büyük değerlerden yaklaştım bu. O zaman birbirlerine eşit olmak zorunda. Eşittir. Eksi bir artı b. Sağdan ve soldan limitler birbirine eşit olacak. Yani büyük değerler ve küçük değerler birbirine eşit olacak. Şuraya geldim. Şimdi ikiye bakıyorum. ikiden küçük değerler için x'e iki yaz. iki artı b eşittir. ikiden büyük değerler için yazıyorum. altı eksi a. Aha. Fonksiyonumuzu gördünüz arkadaşlar. Bu şekilde bir değer oldu. Haydi düzenlememizi yapalım. Sağa sola atalım arkadaşlar. Evet, eksi bir yazdık. Burada da eksi bir yazdık. Tamam. Artı eksi. Gözler görmüyor artık eskisi gibi arkadaşlar. İhtiyarlamışız herhalde. Bunu bu tarafa attım. Eksi a eksi iki b eşittir. Eksi bir. Bunu bu tarafa attım. A artı b eşittir dört. Taraf tarafa topladım. Cat cat gitti a'lar. Eksi b eşittir üç. B eşittir eksi üç. A. B'yi buldum mu ben? B'miz eksi üç yerine yaz. Eksi üç yerine yaz. Eksi üç. Eksi bir. Eksi üç daha. Eksi yedi. Eksi eksi artı. Artı üç. Bu taraftan eksi geçer. Eksi a eşittir. Ne oldu? Eksi bir. Eksi üç daha. Eksi dört.
Eksi üç daha geçti. Eksi yedi oldu. O zaman A'mız ne oldu? yedi oldu. O zaman B'miz eksi üç. A'mız yedi. Çarparsam ne geldi arkadaşlar? Eksi yirmi bir geldi. Gördünüz mü limit sorusunu? Bak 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 soruya bak dostum. Gel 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 yaklaş. Yukarıdaki fx fonksiyonun grafiği verilmiştir. Bak şimdi ben herhangi bir noktaya, şurası sıfır noktası. Geldim şuradaki herhangi bir noktaya bakalım. ikiye bakalım. ikiye sağdan geldim. Soldan geldim. Bak burada limitli. Şu noktada her yerde limiti var. Gördünüz mü? Devam edelim. Sıfırda limit yok. Çünkü e, sağdan geldim bire gitti. Soldan geldim eksi bire gitti. Bak bir ile eksi bir eşit mi? Eşit değil. O zaman limiti yok diyebilirsiniz arkadaşlar. Haydi o zaman başlayalım. Her zaman doğrudur. A sıfırdan büyük iken, A sıfırdan büyükken nerede? A'mız şurası olsun. A'mız burada bir yerde. Tamam. A'mız sıfırdan büyük. Ne diyor o zaman arkadaşlar? O zaman her şuradaki her bir değer birden büyük değil mi? Bak, birden büyük olacak her bir değer. O bu doğru. Doğru değil mi arkadaşım? bir eşit, bire eşit olduğu zaman bakın arkadaşlar bir eşit olabilir. Yani sıfır deseydim, sıfır eşit desem ama sıfırdan büyük olduğu için şöyle bir nokta gelir. O da şuraya gelir. Gördünüz mü? Her zaman büyük oluyor arkadaşlar. A sıfırdan küçükse, aha burada sıfırdan küçükse gördünüz mü? Bakın gördünüz mü değerlerini arkadaşlar? Ama dikkat edin, limit nereye yaklaşıyor? Eksi bire yaklaşıyor. Eksi bire herhangi bir nokta şuraya atsam mesela şurada şurada, o zaman ne oluyor arkadaşlar? Eksi birden küçük mü oluyor? Eksi birden büyük oluyor burası. Eksi birden büyük oluyor. Gördünüz mü arkadaşlar? Herhangi bir yerden bakarsam, bak şuradaki noktaya bakarsam eksi birden büyük sağdan ve soldan limitleri. He, bu yanlış. Geldim dostum. A eleman R için limiti niye gidiyor? A'ya sağdan gel diyor. Hmm, A herhangi bir yer olsun. A bura olsun A'mız. A bura olsun, sıkıntı değil. A'ya sağdan geldim. A'ya soldan geldim. İkisi de aynı yeri gösterdi. Hmm, şimdi A R her zaman doğrudur diyorum. Bakın arkadaşlar eksiye geldim. Ama şurada eksiği gördünüz mü? Dikkat edin. Şurada limiti vardır. Ve sıfıra bakalım. Sıfıra sağdan geldim. Arkadaşlar her eleman dedi. Sıfıra sağdan geldim. Bir soldan geldim. Ama bu her zaman doğru olmuyor. Yalnız bir cevabı doğru geldi. Bakalım arkadaşlar doğru muymuş? Yalnız bir cevap. Çünkü nedir? Sadece sıfır noktası şu değeri sağlıyor. Ama diğer değerler sağlamıyor. Mesela A'mız burada olursa sağdan ve soldan iki aynı yeri gösteriyor. Şuradan bir değer olursa aynı değeri gösteriyor. O zaman olmuyor arkadaşlar. Bir noktaya yaklaşmak demek. Geldim şuraya. Haydi.
Aşağıdaki fx fonksiyonun grafiği verilmiştir. Arkadaşlar dikkat edin. Önce ben neler biliyorum. Bakın. Çat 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 hemen limit x bire giderken. Dikkat edin. X nereden geldik? Sağdan geldiniz. Bakın arkadaşlar sağdan geldiyse artı diyorum. Nereye gitti fx? Eksi bire. Limit x bire soldan gitsin. Çat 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 çat. beş bölü iki. Gördünüz mü? Aa. Nereye gidelim? Sıfıra gelelim. Limit x sıfıra sağdan gel. Bak, büyük değerden geliyorum. Sıfır noktasını çiziyorsunuz. Sıfıra sağdan geldim fx. Neyi gösterdi? ikiyi gösterdi. Limit x soldan gelirseniz fx'e çat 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 iki. Burada limit olmuş oldu. Bakın arkadaşlar şu eğer bir doğrusu hiç kopma yoksa, hiç kopma yoksa limiti vardır. Hiç kopma yoksa limiti vardır. Bakın burada limit yok. Bir noktasında limiti yok ama sağdan ve soldan limitleri var burada. Evet gördünüz, şunları yazalım beraber. Ne diyor? Eksi bir. Eksi bire geldim. Eksi bir burada. Sağdan ve soldan yanaştım. İkisi aynı noktayı gösteriyor mu? Tamam. bir. Burası. Geldim. Şuraya geldim. bire nereden gel diyor? Soldan gel diyor. bire soldan geliyor. bir nerede kardeş? Burası bir. bire soldan gel. Hmm, araba geliyor, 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 geliyor. beş bölü iki. Hmm, burası beş bölü ikiymiş. Tamam. Devam. sıfıra diyor. F sıfır diyor. X F sıfır nereye gösteriyor bana? X F sıfır göstereyim. X F sıfır nedir? Aha ikiyi gösteriyor bana. iki. iki nerede dostum? Limit F sıfır değil mi? F sıfır gördüm. F sıfır nereden geliyor? iki geliyor. iki. Şurası iki gördün mü? ikiye geliyorum. Sağdan geldim. Soldan geldim. Ne? sıfır gösterdi. O zaman burası neymiş? sıfırmış. Artı. bire nereden gel diyor? Sağdan gel diyor. bir nerede dostum? Burası. bire sağdan gel diyor. Araba geliyor, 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 geliyor. Eksi bir değer mi dostum? Evet. Hayret bir şeysin. Evet şunlar ikiler gitti. beş, bir daha altı bölü sıfır artı eksi bir. altı bölü eksi bir ne yapar? Cevap eksi altı cevabı karşınıza gelmiş olur arkadaşlar. Evet görüyorsunuz limit sorularını böyle güzel güzel gideceğiz arkadaşlar. Şimdi bir ara verip sonra devam edelim. Arkadaşlar azar soru çözeceğim artık. Çok kısa sorular. Tamam. Haydi kolay gelsin.